Merhaba, ben Doğa.
Ben de tamevbabası.
Bu da biz bun, bundan böyle şeyler yapacağız.
Bugün toyi oyuncağınla oynayacağız.
Toyi, evet.
Evet, oyuncağımızın adı toyi. Ha, oyuncakçılarda bulunmuyor. Firmanın kendisinden satın alabiliyorsunuz. Bize hediye gönderdiler.
Evet.
Yılbaşı hediyemiz değil mi bizim bu?
Almadık.
Yeni yıl hediyemiz.
Evet.
Ve tam bizim tarzımız bir oyun.
Evet.
Biz...
Altı yaşta.
Evet, doğru söyledin. Bu altı yaş ve üzeri için ama Doğa doğduğundan beri böyle, böyle zeka oyunları oynadığı için bu oyun tam Doğaya göre.
Ben dört yaşındayım. Bu parçalar var, bu parçalar var. Önce parçayı gösterelim.
Tamam, parçaları tanıtalım o zaman.
Bak böyle bir şeyler de var. Ee, e, şu kırmızıya bakın, şu pembeye de bakın.
Böyle uzun ve kısa çubuklarımız var.
Evet.
Yine büyük ve küçük elastik lastiklerimiz var. Ortalarında boşlukları var.
Bak böyle de çiçek setleri var.
Sonra bütün parçaları birbirine yapıştıran şöyle bir parçalarımız var küçük.
Bunlardan, bunu da gösterdim baba.
Gösterdim mi sana? Tam onu ben göstermeyeyim. Sonra böyle bir parçalar var. Ondan sonra bunu gösterdim dedin. Evet, bu tarzda bir sürü.
Kitapçığını da gösterelim.
Evet, bir de kitabımız var.
Bak şöyle şeyler var. Kitapçığını ve bunlar da bir olacak.
Gayet bol parçalı bir set göndermişler bize.
Bu parça parçaya
Ee, kızım bu doksan altı parçaydı sanırım.
do doğdunuz değil mi?
Ay sen de söyle, duydukları yetmez. Kaç parça dedim?
Uyuttum.
doksan altı dedim.
doksan altı.
<laughs> Evet, harika bir oyun. Bu oyunu nasıl oynuyoruz?
Öğretiyoruz. Bir T'de olmuştur ama İtalya'da.
Neyi, neyi oyuncağa çevirmek istiyorsanız onu oyuncağa çeviriyorsunuz.
Bak bu da şişeymiş var.
Kendileri kendilerine birleştirip oyunlar
Tuvalet kağıdı var.
kendilerini birleştirip oyun yapabileceğiniz <laughs> gibi daha çok konuşmama izin verir misin?
Şuna bakın.
<laughs> İstediğin her şeyi oyun yap <clears throat> oyun yapabiliyoruz.
<laughs> Evet.
Mesela istediğimiz her şeyi bir robota çevirebiliriz. Bir tane cam şişe aldık yanımıza. Bir tane pet şişe aldık. Bir tane bardağımız var. Böyle kullanılmış kağıt havlu rulosu var. Şimdi kitapçığa da baktığımızda çok güzel parçalar var burada da.
Zaten tutuyorsun.
Mesela burada bir helikopter var. Helikopter yapabiliriz.
Ya istersiniz.
Ayaklarını indirir misin aşağıya?
İşte.
Ondan sonra benim beğendiğim bir de burada şöyle bir Dönme dolap var.
Evet, dönme doğru. Onu yatında.
Harika şeyler. Dönüyorlar, hareketli. Başlayalım mı bir şeylerle daha?
Evet, başlıyoruz.
Sen, sen mesela şey yapmayı çok seviyorsun. Bunlardan çiçek yapıyorsun ya, yemek masamıza koyuyoruz.
Evet.
Bir tane papatya, bir tane de gül yapar mısın bize?
Evet.
Hadi o zaman.
Diş yapıldığını öğrettim.
Zıpladı, gördün mü?
Evet.
Birbirine çok kolay takılıp çıkarıyor. Oo, yaprak da kullanıyorsun.
Tada tata düzü yaptım.
Doğa böyle bir gül yapıyor. Koy bakalım bardağa.
Hadi tamam.
Ama yerde durmasın, böyle havada dursun diye.
Şu an
Bir tane de papatya yapar mısın?
ama şu an açacağız değil mi?
Evet, ondan sonra bu şişeden bir helikopter yapalım.
Evet. Diş yapılmışını öğrettim. Tamam. Ay, yap yapmış.
Of, yaprağı koptu. Bakayım düzgün takabildim mi? Evet, harika takmışsın.
Artık düşme, düşmeden aldım sefer.
Masadan yuvarlanıp gidiyorlar değil mi?
Evet.
Ama bu oyuncakta bizim bir eksiğimiz vardı o. Bunun beş altı tane seti var. Bizde sadece biri var bunun. Tabii çoğu aynı eee, parçalardan oluşuyor. Ama bazı kutuların içinde gözler var. Yaptığımız her şeyin robotların gözleri olabilirdi. Bizimkilerin yüzü biraz eksik oluyor. Değil mi?
Evet.
O zaman bir tane gözlü parça da alalım.
Evet. Duydunuz mu?
Aha, duydular. Yaprağını da koy.
Duyun da yaptım.
Ondan sonra... Aa.
O duymadım, duymadım. Baba da, ta.
Kızım kapıyı açmamız lazım.
Ben var ya.
Ha, sen devam et, tamam.
Ben şu aşağıymış var. Bakın. Hadi yapacağım. Tamam babası soğan yoğurt. Şu, şu, şu o yaptığı yapıyoruz.
Helikoptere mi başlıyorsun?
Evet. Bitirdim ben.
Helikopter için bir tane şişemizi alıyorduk.
Evet.
Ondan sonra.
O, onu yapış yerini aldım baba.
Hı, sen on, helikopterin ayaklarını yapmaya başlar mısın hemen?
Evet.
Nasıl yapıldığını hatırlıyor musun?
Böyle o şey pembe bir çubuk alan. Uzun olsun, tıslı olmasın.
Bir tane uzun çubuk.
Sonra böyle yapan, iki tane yapan ama.
İki tane kısa çubuğa.
İki tane yapamam, iki tane yapmak istiyorsun. Öyle olmaz çünkü bir tane arattım yapmak istiyorsun. Hiç olmaz. Pöpe. Annem yerden o yüzden babam iki dakika yoktu.
<laughs> Kapıyı açmam lazımdı. Sen beni tutup bir de kapıyı açma mı diyordun? Ve annen dışarıda mı kalsındı kızım?
Bak böyle olur şimdi.
Evet, bu bir tane helikopterin ayağı olacak.
Bir tane daha yapıyoruz demiştim. Eh! Şu, çıkarımıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada bir çiğsi var. Onu çıtı, çıtıyor bazen, biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum.
Ben de ayakları gövdeye birleştirmek için bu birleştirme aparatlarını kullanıyorum.
Hop. Ben kullanıyorum.
Evet, sen de çubukları birleştirmek için kullanıyorsun.
Evet.
Ben gövdeye birleştirmek için kullanıyorum.
Hmm.
Zaten o kadar bol ki.
Bir de mini çitler. Bu da bitti arkadaşlar.
Evet, gerçekten bitmiş.
Sonuçtan bitmiş.
Evet, nasıl bittiğini anlamadık.
Evet. Ses ettiğimizi duyuyor musunuz? Tamam.
Tamam, görüyorlar mıymış?
Evet.
Tamam. Ayağın biri tamam.
İkincisini tadıyor babam şu an. Şu an göstereceğim arkadaşlara.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Oyuncağa çevirmek istediğimiz her şeyi oyuncağa çeviriyoruz. Aslında bununla evde sınırsız oyuncağımız var.
Kimse olduğunu bilmiyor.
Evet. Şimdi Doğacığım, helikopterin pervanesini yapmaya başlamadın.
Evet.
Hemen başla bakalım.
Ben şöyle bir par sarı bir parça almak istiyorum. Sonra şu yeşil parçayı almak istiyorum. Çap. Bu tane alalım. <laughs> Bir tane aldım arkadaşlar.
Ya ben yanlış takmışım. Düzeltiyorum hemen.
Oraya takacaktım.
Bu birleştirme aparatları dikine, yanına her türlü birleşiyor.
Evet.
Artık çiçekleri buradan alalım.
Baba yaprakları yazsın.
Hmm, eksik mi kaldı? Hemen veriyorum.
Evet. Böyle bakın. Ben iş yaparken siz batabilirsiniz.
Al bakalım. Helikopter gelecek böyle konacak yere.
Ay, böyle sıçrıyoruz. Kanatları yok, durmuyor.
Evet, şu an o yüzden uçamıyor.
Düşüyor değil mi?
Onu da bununla birleştirecektik değil mi?
Öyle bir yaştayım içinde.
Bakayım. Evet, ona ihtiyaç yokmuş.
Bak yapamadım şunu, çok bastırıyor.
Aa, ben yapabildim.
Baba düşürdü o.
Şimdi şunların hepsini yukarıya çevirelim ki tam bir helikopter pervanesine benzesin.
Bak böyle dönebiliyor bu.
Bakın. Aa, yanlış çevirdim.
Bakın arkadaşlar, bu dönebiliyor.
Biz genelde onu robotlar yaptığımızda onu ayakları yapıyoruz değil mi?
Evet. Dönün Araplar.
Bitiyor o yaptık işte.
Helikopter.
Sonra devam et. Bu tatlısı olmayacak değil mi?
Arkadaşlar helikopterimiz nasıl oldu? Bakın döndürebiliriz bile.
Ee, sert biniş yapıyor.
Sert bir iniş yapmasın, ayakları kırılır.
<laughs> Sert biniş yapıyor.
Hayır. Of. Ya ne kadar sağlam. Sert bir girişte bile kırılmadı. Bu burada dursun.
Bir daha.
Bu burada dursun. Şimdi bir tane de ne yapalım? Şişeden bir tane robot gibi bir şey yapalım.
Evet. İnsan.
Buna kollarını bağlarsın. Buna
Merhaba.
ayaklar bağlanır.
Ay düştüm arkadaşlar.
Şimdi ben ayak oluşturayım.
Baba. Ay çıkaramadım baba.
Çıkaramadın mı?
Tamam babası çıkarabiliyor.
Tamevbabası her şeyi yapabilir değil mi?
Ben de Temel babası diyorum. Bu ne uzun olmuş sana.
Bacak bacak üstüne attıracağım çünkü. Bunlar bizim ayaklarımız olsun. Ayakları burada tutalım. Şimdi kolları tek parça yapalım. Çıkarmana gerek yok. Bunu aynen böyle kullanayım.
İşte el. Bak buna parmaklar bu avuçumuz burada yiyor bak.
Ha şey mi istiyorsun? Parmaklarımız mı olsun o?
Evet.
Tamam, kabul. O zaman sen buna
Onu yazsın diyor ona.
lazım. Bunsuz durmaz. Şimdi o sen o sarıyı çıkar, ucuna tak. Bunu buraya ben takayım mı?
Tata tata bu arada tata bir
O zaman ben bunu çıkarıp seninkini mi kullanayım?
Evet.
Tamam. Nasıl istersen.
Başlıyor zaten.
Kızım tamam, niye çıkarıyorsun?
O.
Kollar tamam.
Bıçaklığımız, bıçaklığımız olmadan yürüyemiyoruz arkadaşlar değil mi?
Kollar tamam. Kolları aşağıya indirelim. Daha daha el sallıyor.
<laughs>
Merhaba, ben birazdan robot olacağım. Ver bakalım, ayakları birleştirelim.
Al kafası yok robotun.
İşte bizde kafa, göz, o aparatlar eksik. Robotlarımızın yüzü olmuyor.
İşte oldu. Ben yaptım. <laughs> Ben de böyle bir şey yaptım. Tomik bir şey. Ay içine düştü.
Hiç önemli değil kızım.
O da pil olsun. Pile.
Bakın. Bu bizim robotumuz. Biz şimdi bununla sınırsız oyunlar oynayabiliriz.
Pilini gördünüz mü? Bak pili bitmesin diye pil koydum içine.
Bunu her türlü konuştururuz, hareket ettiririz. Bunun yanına arkadaşlar yaparız.
Şimdi küçük bardaktan da başka bir şey yapabiliriz.
Tahtadan da bir şey yapacağız. Değil mi? Onu da şuraya otursun. Oraya baba.
Ama kafası.
Tabağı olsun, tapak.
Biraz daha nasıl bunu güzelleştirebiliriz?
Şemsiye yapayım mı ben? Şemsiye yapayım bence.
Kafasıyla ilgili bir şeyler düşünelim.
Ben yağmur yağsın elinde bir şemsiye olsun. Düştü. İşte.
İçine düşer o. Ben içine düşmeyecek bir şeyler yapıyorum şimdi.
Bu da bu da bu da elin bu da böyle bir bu da bu, bu da böyle bir şey işte. Süsledim ortasını. Ortasını süslemek istedim.
Tamam canım benim. İstediysen neden olmasın?
Ne komik olmuş baba.
Evet, çok güzel oldu ya. Şimdi helikopter uçacak. Bizim robotumuzun yanına gelecek.
Emeğe yok.
Helikopterin sesini duyuyor musun?
Evet. Şefimiz daha yapıyor. Şefimiz daha yapıyor. Ciao.
Bayıldım ben bu oyuncağa.
Ciao, ciao, ciao. Evet.
Arkada... Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Anne baba.
Başka videoda da diğer oyunları yaparız.
Bu bittikten sonra hemen öbür mi geçeceğiz?
Tamam, arkadaşlara görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Doğa, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>